İsa'nın öğrencileri İsa'nın devamlı dua ettiğini fark etmişlerdi. İsa devamlı dua ederek Tanrı ile konuşuyordu. Öğrencileri de onun gibi olmak istediler ve İsa'dan kendilerine dua etmeyi öğretmesini istediler.
İsa davasının görülmesi için tekrar tekrar aynı hekime giden ısrarcı bir dulun hikayesini anlattı. Tanrı'nın da duamızda bizden o kadınınki gibi bir ısrar istediğini işaret etti.
İsa daha sonra gece yarısı arkadaşını uyandırıp bir parça ekmek isteyen bir komşunun hikayesini anlattı. Tanrı'nın da duamızda bizden o adamınki gibi arsız bir cesaret istediğini işaret etti.
İsa bize dilememizi, aramamızı ve kapıyı çalmamızı söyleyerek devam etti. Dileyene verilecek, arayan bulacak, kapıyı çalana kapı açılacak dedi.
Tanrı adeta onu rahatsız etmemizi istiyor. İsa'ya göre Tanrı'yı rahatsız etmek doğru dua etme şeklidir. En yakın arkadaşınız ya da çok sevdiğiniz bir yakınınız gibi Tanrı da bizi sık sık görmek, halimizi bilmek ister. O bizi düşman olarak gören ya da umursamayan bir Tanrı değildir.
Ruh aracılığıyla bizler çocuklar olduk, köleler değil. Davut bu yüzden Tanrı'ya sık sık dua edebiliyor ve bunu yürekten yapabiliyordu. Ya Rab, bütün özlemlerimi sen bilirsin, iniltilerim senden gizli değil.
Bir filozof şöyle yazmıştı: Dua kim olduğumuzun bir ifadesidir. Biz yaşayan bir eksikliğiz, bir boşluğuz, dolmayı isteyen bir boşluk. Bu istek ise dua ile gerçekleşiyor.
Dolmayı isteyen bir boşluk, ait olmak, kimlik sahibi olmak ve değerli olduğumuzu bilmek istiyoruz. Özümüzde sonsuza dek sürecek kalıcı bir kimlik özlemi duyuyoruz.
Tanrı'yla bir ad sahibi oluyoruz. Birine, bir yere ait oluyoruz. Açlık duyduğumuz ve kaybedemeyeceğimiz tek sevgi budur.
Pavlus şöyle yazıyor. Eminim ki ne ölüm ne yaşam, ne melekler ne yönetimler, ne şimdiki ne gelecek zaman, ne güçler, ne yükseklik ne derinlik, ne de yaratılmış başka bir şey bizi Rabbimiz Mesih İsa'da olan Tanrı sevgisinden ayırmaya yetecektir.
İsa'nın anlattığı benzetmedeki komşu ekmek istemek için bir yabancıya değil, bir dostuna gitmişti. Bu hikayede dost Tanrı'dır. Ekmek ise yaşamı temsil eder. İnsan olmak aç olmaktır. Dileyene verileceğini bilmek iyidir.